Evet, bugün aslında dün itibariyle başladık. Festivalimizin açılışını dün yaptık, lansmanını. Havai fişek gösterileriyle kamp ateşimizde. Bugün de yeni ilk grubun startını verdik. Kanolar yarışmaya başladı. Tabii İncesu'yu biz etkinlikler ilçesi haline getirmeye çalışıyoruz. Bunun için bundan önce yaptık. Bugün bunu yapıyoruz. Dragon Fest'i yapıyoruz. Önümüzdeki günlerde bir sürprizimiz daha var. Bir etkinliğimiz daha var. Tabii ilçemizin böyle küçük bir su birikintisi aslında burası. Ve burada tabir yerindeyse bir bardak suda fırtına kopartıyoruz. Güzel bir çalışma yapmaya çalışıyoruz ekibimizle beraber. Bir sürü paydaşımız var burada. Valiliğimiz, büyükşehirimiz, İncesu Kaymakamlığımız hep beraber kol kola verdik. İlçemizi tanıtmaya çalışıyoruz. Bugün de gördüğünüz gibi çok güzel. Aslında Orta Anadolu'nun kıraç bir yerinde kano etkinliği, su sporu yarışması yapıyoruz. Mutluyuz. Vatandaşlarımızı bu bölgeye bekliyoruz. Desteğe bekliyoruz. İzlemeye bekliyoruz. Çünkü bizim görmediğimiz, alışık olmadığımız yarışmalar bunlar. Vatandaşlarımızla bunlarla buluşturmaya çalışıyoruz. İnşallah ilerleyen gün ve zaman dilimi içerisinde çalışmalarımızı artıracağız.